المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Bizdeki şehitlik ve gazilik ruhunun canlı kalmasını, ilelebet ölmeyecek şekilde yaşamasını, kalplerimizde yer bulmasını sen nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bunun olmasına da vesile eyle ya Rabbi. Amin. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. Ey Rabbimiz, bizi savaşlara müptela eyleme ya Rabbi.
Efendim, buraya bakın.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Ne mutlu.
Jandarmayı 33 yaşında.
Sayın Kaymakamım.
Ruhu şad olsun. Amin. Allah razı olsun. Kabri cennet olsun. Vatan sağ olsun. Milleti bayrağı sağ olsun. Teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Ha, kahramandı. Ha, kahpelik yaptılar orada. Komutan varmadı başına. 8 saat çarpıştı bunlar. 8 saat durmadan. Ha. Dediler, kabir boşaldı dediler. Kabir boş mu olur lan? Tabut boş mu olur?
Kesiyoruz. Recep abi sen kesiyorlar.
Kesiyor. Kesin.
Buyurun hocam.
Bunun altından giderler oluyor.
Kafaya dikkat.
Bu bölümde ve toplam bölümde toplam 172 Şuhutlu şehidimiz var. 256 civarında da gazimiz var. Ve
Yaptılar.
Açılıştan sonra ben buradayım, yarın gel çek.
Toprak bulur, üstten kırık gibi.
Organize ettiler, bir şey diyemeyeceğim ben.
Ben de bir şey diyemem ama aslı odur.
Değil mi abi? Orayı da
İçeriden.
Çekiş olmaz içeride. Şöyle çekseydik iyi olur. Neyse.
Emekli Deniz Astsubayı Cemil Yaralı. 1974 harekatında Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldım. Ve bu Barış Harekatı'nda yanlışlıkla batırılan Türkiye Cumhuriyeti'nin TCG Kocatepe gemisini kendi uçaklarımız tarafından batırılan o gemide görev yapmaktaydım. Gemimizi yanlışlıkla batırılan geminin personeli Kocatepe'nin. Gemimiz battıktan sonra 49 saat bir fil sularda kalan bir kişiyim. Lübnan, biz 49 saat kaldıktan sonra Lübnan şilebi bizi kurtardı. Ve ondan sonra Türkiye'ye geldik. Gülhane Hastanesi'nde bir hafta 10 gün kaldım. Dolayısıyla gene Donanma Komutanlığı'nın emrine girdim. Gene Donanma Komutanlığı'nda görevimi sonuna kadar devam ettim. Şu anda Türkiye Muharip Gaziler Genel Merkezi'nin yönetim kurulundayım ve idari amiriyim. Ve Şuhut Belediye Başkanımızın, Kaymakamımızın, bunların veya Şuhut Gaziler Temsilciliği Başkanımızın davetleri üzerine buraya davet edildik. Genel merkez olarak buraya geldik ve burada da bu törene katıldık. Gerçekten çok güzel bir, yani Şuhut için çok güzel bir iş halletmişler diyelim. Emeği geçenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Kaymakam olsun, belediye başkanımız olsun, tüm emeği geçen arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten gazilerimiz için, şehit aileleri için çok güzel, mükemmel bir iş yapmışlar. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Peki başkanım, buradaki duygularınız neler oldu? Buradaki destansı ve önemli tarihi şeyleri gördüğünüzde neler hissettiniz?
Burayı tarihi gördüğümüz zaman tabii ki heyecanlı. Ben burayı gördüğüm anda Şuhutlu ve Dinarlı şehit olan gemide aynı cephede şehit olan arkadaşlarımızı hem astımı hem üstümü Şuhutlu ve bu Dinarlı bu bölgede olan askerlerimi veya üslerimi diyelim daha doğrusu onları şehit olanı gözümün önünde olan şehitleri duyduğum müddetçe fazla bir cevap veremeyeceğim.
Bayrağımızın dalgalanabilmesi, ülkemizin var olması için canlarını veren aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimiz için ne yapsak azdır. Bu duygu ve düşünceleriyle bugün açılışını yapmış olduğumuz Şuhutlu Şehitler ve Gaziler Hatıra Merkezi'nin açılışında emeğe geçen, hazırlanmasına emeğe geçen tüm yetkililere, herkese çok teşekkür ediyoruz. Çünkü vatanımız, bayrağımız için canlarını veren aziz şehitlerimizin bizlere emanet olan yakınlarına, ailelerine sahip çıkmak bizlerin hem sorumluluğu hem de görevidir. Ve şehitlerimizin anılarını gelecek nesillere aktarmak da bir o kadar da önemli bir olaydır. Bugün bu merkezde gelecek nesillere, öğrencilere geçmişten bugüne tüm bu ülkenin kuruluşundan bugüne kadar terörle mücadelede vermiş olduğumuz şehitlerimizi ve gazilerimizin hepsini burada tanıtacağız ve onların manevi ruhlarını burada yaşatacağız. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.